Bir karış. Lan bir dur lan. Aldı başını gitti. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Orada uçacak kuş var mı arkadaşlar? Oo. Yavrular yavrular. Üşüyorlar ama ne de iyi yani, maşallah sağlıkları yerinde. Şu bir iki güne kalmış. Sen nasılsın lan? Hay maşallah maşallah. Oğlum. Sana güzel bir dişini. Seni güzel bir dişine vuracağım lan. Sen az bir sabret. Ne ara yumurtlamış lan bu. Seni güzel bir dişine vuracağım oğlum. Senden güzel bir yavru alacağım. Ha arkadaş nasıl kalktın ya? İndirin lan şunları aşağı. Şuna bak. Babacığım. Babacığım. Ulan soğuk diye kapattım üşürsünüz diye. Beni göremeyecek babacık babacık ötüyorsunuz gel. Hani neredesin gel. Babacık gel. Babacık. Çıktı mı lan yavrum? Çıktı mı yavrum? Bakayım çıkacak mı? Kararmış lan. Hadi bakalım. Çıkacak herhalde, gel. Bizimle konuş ya. Karnın mı acıktı senin? He? Karnın mı acıktı? Al. Al al. Aha. Al. Maşallah. Karnın mı acıktı?